Selamlar, yepyeni bir PES 2021 mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir bilgilendirme yapacağım sizlere. Ve bu bilgiler gerçekten onaylanmış şeyler. Araştırdım bayağı bir, Instagram'da dolaştım ve inanılmaz şeyler buldum bazı sitelerde. Gerçekten bu gerçek bir olay. Şimdi videoda da bahsedeceğim. Ekranda da görüyorsunuz, başlıkta da görmüşsünüzdür. 400 milyon indirme kampanyası düzenleniyor mobil için. Bakın mobile diyor görmüş olduğunuz gibi ve bizlere 100 ikon Messi verilecek. Bu nasıl olacak videonun içinde şimdi onu anlatacağım. İnanılmaz bir haber çıktı ortaya ve Twitter hesabında yayınlandı bu, yani official bir bilgi, %100 gerçek. Bunun öncesinde videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum, bu konu hakkındaki yorumlarınızı yazın. 100 ikon Messi verilecek, ne düşünüyorsunuz? Ve abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimleri açın. Şimdi gençler, böyle bir bilgi var karşımızda. Bakın az sonra Twitter hesabına gideceğiz. Sayfayı çevireceğim ve okuyacağız haberleri. Saat 5'te diyor bizlere ikon bir Messi verecek. Şimdi bu ikon Messi nasıl verilecek? Twitter hesabında açıklandı. Şimdi Twitter hesabına gidelim bakın. Twitter hesabına gidelim. Hemen buradan. Evet. Şimdi Winning 11 Twitter diye bir şey yazıyoruz arama yerine. Buradan Konami'nin Twitter hesabı var gençler. Bu Twitter hesabına gidiyoruz ve şu şekilde Twitter hesabının son tweetlerinde bir gönderi var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Hatta ben bu sayfayı sizler için çevireyim. Evet, çevirdim. Şimdi bakın aynı görsel burada da var. Ve görselde şöyle bir şey diyor. Mobile 400 milyon indirme kampanyası bugün 5'ten itibaren Messi Challenge Quiz yapılacak. Yani bir soru soracaklar, onu bilmeye çalışacağız. Messi'nin hangi maçtan bahsettiğini tahmin etmek için 4 ipucunu kullan. 40.000 cevaba ulaşın ve ikonik an serisi Lionel Messi'yi hediye olarak alın diyor. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi tweet yorum sayısı şu an 7000 olmuş. Bu yorum sayısı 40.000'e ulaşınca tüm kullanıcılara Lionel Messi'nin ikon 100 kartı verilecek. Şimdi o kartı da sizlere göstereceğim. Mutlaka gidin, yorum yazın. Twitter hesabınız yoksa Twitter hesabı açın. Hemen buraya yorum yazın bir sürü bir sürü ve kampanyanın hemen bitmesini sağlayın ki Lionel Messi'ye hemen bir şekilde kavuşalım. Bu hesaptan da açıklandı görmüş olduğunuz gibi. Hatta böyle bir videoda paylaşmışlar. Az önce görmüş olduğunuz gibi 3, 2, 1 ve 0. Videoyu izleyelim. Ben de videoyu izlememiştim. Bu şekilde izleyelim. Japonca olarak gözüküyor. Konami'nin kendi sayfasında göremedim ama bu da resmi bir haberdir diye düşünüyorum. Çünkü her yer paylaşmış bu haberi.
Görmüş olduğunuz gibi burada Messi'nin kartları var. Bu 2017 sürümü olan kart. Bu kartı alacağız. Bakın 400 milyon indirme kampanyası quiz 4 ipucuna bakarak Messi'nin hangi maçtan bahsettiğini tahmin edelim. İpucu 1 yayınlandı diyor. 40.000 cevaba ulaşın ve ikonik an serisi Lionel Messi'yi hediye olarak alın. Bir sonraki ipucu 6'da çıkması planlanıyor. Şimdi gençler bu ipuçlarını bu saat bizim saatimize göre farklı tabii ki de bu Japonya olarak yazıyorlar bunu. Şimdi ipucu 1 çıkmış. Barcelona'nın kendi sitesinde, official sitesinde ipucu olarak yazacak. O ipucuna bakacağız ve burada görmüş olduğunuz gibi alttaki bunun altına ipucunu yazacağız. Hangi maç olduğunu tahmin edeceğiz. 4 ipucu olarak çıkacak karşımıza. Şimdi gelelim galeri kısmına ve şimdi 400 milyon Download Mobile kampanya diyor. Free Iconic Moment Lionel Messi. Görmüş olduğunuz gibi ve Messi'nin özellikleri de şu şekilde. Hatta ilk başta kartını göstereyim. Bakın Iconic Moment Lionel Messi free yazıyor. Bir tane bedava olarak hepimizin hesabına gelecek. Ve ardından şöyle bir görsel var elimde. Iconic Moment Lionel Messi 2017 sürümü biliyorsunuz ve elinde o formasını tuttuğu kart, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir kart bu kart. O kartın özelliklerini şimdi inceleyelim sizlerle birlikte. Bakın hücum hattında ofansif farkındalık 99 ve bitiricilik 99. Top sürme özelliklerinin 3'ü 99, sadece denge özelliği 97. Pas verme özellikleri çok iyi. Duran topları, frikikleri 98. Bu Messi için zaten inanılmaz bir şey. Fiziksel özellikleri hızı 90 ve hızlanması 95. Çok güzel bir oyuncu bizleri bekliyor diyebilirim. Umarım en kısa sürede 400 milyon indirmeye ulaşırız. Yani ulaştık hatta da 40.000 tweet'e ulaşacağız. 40.000 cevaba. En kısa sürede olacağını tahmin ediyorum. Bugün içerisinde Lionel Messi hediye kutumuza gelecektir diye düşünüyorum. Merakla ve heyecanla bekliyorum. Herkes, belki ikonu olmayanlar var. Bu haberi görünce çok sevinecekler diye düşünüyorum. Sizleri de Twitter'a mutlaka bekliyorum. Yani gidin oradan yorumlara bir sürü yorum yazın. İpucu bir yayınlandı. İpucu gün içerisinde yayınlanacak. Ve hani cevap verseniz vermeseniz bile herkese verilecek zaten bu ikonik Messi. Heyecanla bekliyoruz. Umarım en kısa sürede gerçekleşir diyorum. Ve sizlerin de yorumlarını bekliyorum ikonik Lionel Messi hakkında. Şimdi bu kartı bedava veriyorlar. Bir kartı daha var Messi'nin biliyorsunuz. 103 Messi genç hali. Onu da galiba toplar içinden bulacağız.
Veya shop kısmına gelecek ama büyük ihtimalle hani 102 Rashford toplara geldiğine göre 103 Messi'yi de toplar içerisinde bekliyoruz. Yakın bir zamanda Barcelona toplarının içinde o da gelecektir. Ve Ronaldo'nun yeni çıkan kartında Real Madrid Iconic Moment topları içinde bekliyorum. Bu şekildeydi. Umarım güzel bir video olmuştur. Mutlaka yorum yazmayı ihmal etmeyin. Lionel Messi geliyor. Ne düşünüyorsunuz? Kadronuzda var mıydı? Satın almış mıydınız? Satın alanlar gerçekten şu an büyük bir hayal kırıklığına uğruyor. Çünkü Lionel Messi'yi bedava bir şekilde alabileceğiz. O yüzden beğenilerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
'Cause those hazard lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high. When I'm with you, when I'm with you, I'm with you. That I get when looking down from this high.